Ayetlerde İsa'nın babası olmadığını söylemez. İsa'nın babası yok demez. Ayetlerde müteşabih anlatımlar var. İsa'nın misali Adem gibidir diyor. Ne müteşabih? Hangi misal? Hangi misali?
Soruya soruyla cevap verir. Çok acıklı değil mi bu?
Mert UĞUR. Hadi söyle. İsa'nın hangi misali? Yaratılış misali. Hangi ayet? Söyle.
Hangi otel? Bana söyle, hangi otel? Hangi otel? Bu da sıvama bölümü artık yani. Dikkat et, ikisinin de sonunda soru işareti var. Yazık. Vakit kazanmanın bu kadar ucuzu artık.
Geçenlerde canlı yayın linki paylaşmıştı. Ben de bir gireyim dedim. Girdiğimde ise videonun başındaki gibi Kur'an-ı Kerim'de Hz. İsa'nın babası yoktur demez şeklindeki iddiasını duyunca dayanamadım. Ben de Yüce Allah'ın Ali İmran suresindeki İsa'nın misali Adem'in misalidir, yani yaratılış anlamında onun misalidir diye verdiği ayeti örnek vermek istedim. Özür dilerim, onu anlayabileceğini düşündüm. Ancak anlayamadım veya anlamak istemedin. Zaman kazandım veya konudan kaçtım. Bilmiyorum, niyetini bilemem. Kalpleri Allah bilir. Ancak bunu açıklamamı istedin orada. Sonra konu dağıldı, bir şekilde geçti. İlgili ayete bakalım. Ali İmran suresi 59. ayet. Şüphesiz ki Allah katında İsa'nın misali Adem'in misali gibidir. Ne misali diyorsun ya, bakalım ne misaliymiş. Onu da babası olmadan topraktan yarattı. Demek ki yaratılış misaliymiş. Sonra ona ol dedi, o da hemen oluverdi. Hz. İsa'nın babasız oluşu insanların aklını çok kurcalıyor. Hristiyanlar bu konuda haşa Allah'ın oğludur diyerek sapmışlar. Aklını vahyin önüne geçirenler ise bu olamaz demişler. Bir şekilde senin gibi bağlantılar kurup inkar etmişler. Ancak Cenab-ı Hak bu benim için kolaydır buyuruyor. Adem'i de başta yaratmış. Hem onun annesi de yoktu, babası da yoktu. Hz. İsa'yı da bu şekilde yarattığını söylüyor. Peki Hz. Meryem Hz. İsa'ya nasıl hamile kaldı? Meryem suresi 16. ayetten okuyalım. Kitapta Meryem'i de yad et. Hani ailesinden ayrılarak evinin hemen yanında doğu tarafında bir yere çekilmişti. Onların ötesinde bir perde de edinmişti. Derken ona ruhumuzu Cebrail'i gönderdik de kendisine düzgün bir insan suretinde göründü. Doğrusu ben senden Rahman olana sığınırım. Eğer Allah'tan sakınan bir kimseysen benden uzak dur dedi. Hazreti Meryem erkek kılığında gördüğü için Allah'a sığındı. Kendisine dokunmamasını söyledi. Cebrail ben ancak sana tertemiz bir erkek çocuk bağışlamam için Rabbinin elçisiyim dedi. Meryem bana bir insan dokunmadığı ve ben iffetsiz bir kadın olmadığım halde benim için bir oğul nasıl olabilir dedi. Cebrail dedi ki Allah'ın hükmü böyledir. Rabbin bu bana pek kolaydır. Hem onu insanlar için kudretimize bir delil ve tarafımızdan bir rahmet kılacağız. Bu hükme bağlanmış, takdir edilmiş bir iştir buyurdu. Böylece Meryem ona yani İsa'ya hamile kaldı. Bunun üzerine onunla uzak bir yere çekildi. Böylece hamile kaldı. Bir erkek dokunmaksızın iffetli bir şekilde Allah'ın bir mucizesiyle Hazreti Meryem hamile kaldı. Yüce Allah bunu açıkça bildiriyor. Peki Kur'an-ı Kerim Hz. İsa'nın babası yoktur demez diye iddia ediyorsun. Senin delilin ne? Bakalım.
Allah bir yasa belirlemiş. Allah'ın yasasında hiçbir değişiklik olmaz. İsa baktığımız zaman babası olması gerekiyor. Ama halihazırda bulabilmiş değiliz. Bu benim zannım yani.